Son dakika haberleri neden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Okullar kapanacak mı, yeniden uzaktan eğitim mi olacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan son dakika yüz yüze eğitim açıklaması. Okullar kapanacak mı, yeniden uzaktan eğitim mi olacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan son dakika yüz yüze eğitim açıklaması. Okullarda yüz yüze eğitim biter mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan, okullarda yüz yüze eğitim sürecine dair şunları söyledi. iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki akademik yılının ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Koronavirüs nedeniyle eğitim alanında da büyük zorluklar yaşadık. Eylül ayının başından itibaren okul öncesi, ilkokul ve liselerin hepsini açtık, yetmiş bir bin okulumuzun tamamı açıktır. Sadece iki okulumuzda karantina uygulamasına gidilmiştir. Vaka durumlarına göre bazı sınıflar karantinaya alınabilir ama okul, ilçe veya il çapında bir kapanma kesinlikle düşünmüyoruz.